Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Yanımda babam var. Bu yeni serinin videoları gelecek tabii ki de. Kaç bölüm sürer bilmiyorum arkadaşlar. Neyse, hoş geldin baba.
Merhaba oğlum.
Şimdi hemen başlayalım arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden. Şuradan bir gidelim. Ağaç toplayalım. Ha, bu arada arkadaşlar, arada sırada Clash of Clans da gelecek. Bu aralar pek Clash of Clans gelmiyor. Hatta belki babam öyle çekebiliriz Clash of Clans'ı. Evet, şöyle bir toplayalım. Evet, şuradan da toplayalım. Da sen ne yapıyorsun baba? Ne yapıyorsun? Nerelere gittin? Tamam, orada mısın? Şunu atalım. Evet, şunları bir kazalım. Arkadaşlar. Evet, tamam. Şimdi ben 10 tane topladım. Şuradan da azıcık da alsak fena olmaz. Heh, evet tamam, 15 tane yeter. Baba sende kaç tane var?
Şu anda sanırım 12 tane var.
Tamam, yeter o kadar. Gel. Şuradan ben bir kazma yaptım hemen. Şöyle bir kazalım. Yeter o kadar, gel. Şuradan balta, kürek. Şunu yapalım.
Nerede yapıyorsun?
Şey değil. Hani ilk doğduğumuz yer var ya. Oralarda.
Baltayı nasıl yaptın? Yani kazmayı.
Oradan odunu çevirdim. Tamam. Tamam. Bir tane fırın yaptım. Şöyle ben bir azıcık şey yapayım. Gel, kaçma. Tamam. Sen nereden doluyorsun?
Şu kömürleri alıyorum.
Onları bana versene be.
Hı.
Dur, varmış. Bir tane. Evet arkadaşlar. Telefon çalıyor.
Efendim. Tamam, 5 dakika sonra video çekiyorum.
Oğlum 15 tane kömür var istersen.
Ha, gerek yok. Hop, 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 gel, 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 kaçma, kaçma. Tamam. Evet, sıkıntımız yok şu an. Azıcık gezip geliyorum. Neyse. <gasps> Of, nasıl düşüştü o. Fırından bir şey alma. Fırından bir şey alma, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Ben koşamıyorum yalnız. Açlıktan öleceğim. Oh. Heh. Tamam. Yemek al. Açma şu an şey.
Şu an aç değilim oğlum. Ben biraz yemek avına çıkayım.
Ben gördüm ama karşı adada. Allah. Oraya nasıl çıkacağız?
Evet.
Hop. Aa, tavuk gördüm. Tavuk. Gel tavuk.
Evet. Bir tane
Ne?
siyah koyun öldürdüm. Evet arkadaşlar. Şimdi bir tane inek peşindeyim.
Allah. Tamam. Ben şu an tepeye çıktım. Ve bir tane inek.
Evet arkadaşlar.
Lan gel gel. Kaçma. Ben madene girdim ha.
Evet arkadaşlar, burası Gökhan Koyun cennetiydi.
Evet. Toprağa düştüm.
Akşam oluyor bu arada.
Evimiz yok arkadaşlar.
Ha, zombiler de açık artık arkadaşlar. Hep tüm serilerimizi... Aa, koyun. İlk defa koyun buldum.
Domuz da vardı arkadaşlar.
İlk defa koyun buldum. Hem de 3 tane.
Evet arkadaşlar, hemen kendimize bir yer yapmamız lazım oğlum.
Madene sığınırız. Sen madene doğru git de ben bir gelirim. Benim kılıcım falan var. Of, of, of. Burası yemek cenneti. Domuz var. Bir sürü şey var baba burada, hayvan. Skeleton, skeleton, skeleton.
İskelet oğlum.
Tamam ben biliyorum. Geleceğim. Bende kılıç var, kılıç.
Ok atıyor bana.
Sığın sığın. Burası bayağı bir yani yemek var burada. Ben geleceğim. Çünkü bayağı bir yemek var yani. Tavuk falan var. Çok fazla koyun. Tavuk falan.
Evet oğlum, ben buraya ev yapmak zorundayım hemen kendime. Eyvah, bir iskelet daha. Çok acayip sıkıştım ormanda. Bir iskelet daha. Of, bütün her yerimde iskeletler sardı. Evet arkadaşlar.
Öldü mü?
Of, iki canım kaldı. Ölmek üzereyim arkadaşlar maalesef. Ve öldüm arkadaşlar.
Ay, arkadaşlar bu devam edecek tabii ki. Ölen yani.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Ha, tamam. Devam edelim. Zaten 14 dakikalık olacak bütün bölümler arkadaşlar. <gasps> Oh, oh, oh. Suda saklanmış iskeleton. Görmüyordum. Benim şu an 7 tane etim var. Tavuk eti. Allah belanı. Koy. Örümcek. Allah cezanı. Geri zekalı. Örümcek. Hı, öldürdüm.
Arkadaşlar şu anda beni bir iskelet öldürmek üzere.
Yine mi?
Evet.
Sen bizim yere sığınsana.
Bir saniye.
Zombi.
Hala atıyor. Arkadaşlar o zombi, evet.
Öldü. Ölüyordum. Şu an benim bayağı bir ağzım.
İskelet öldürdüm arkadaşlar. İskelet kemiği bir işimize yarar mı oğlum?
Oha! Zombi hack açmış. Al işte.
Bir iskelet daha geldi.
Sığın sığın. Kapısını kapatırız.
Arkadaşlar öldürdü arkadaşlar.
Devam ediyoruz.
Hiçbir şeyim yok. O yüzden sığınamıyorum da. Of, örümcek de var arkadaşlar. Ben öldüm yine arkadaşlar. Evet, örümcek de geldi.
Aha, bana da geliyor.
Evet arkadaşlar, ben yine öldüm.
Olsun, devam ediyoruz seriye. Ben birazdan geleceğim abi. Ben birazdan geliyorum baba. Allahu Ekber. Zombiyi sıyırdım geçtim. Bu arada onu da söylemiş olayım. Aha, Creeper. Şimdi onu da sıyırdım geçtim. Patlamadı. Ben mekan buldum. Yemek kaynıyor. Şu an peşimde evet skeleton var galiba. Bilmiyorum. Tamam, şu tavuğu bir öldürelim bari. Yazık olmasın. <laughs>
Ben bir yere sığındım arkadaşlar.
Neredesin?
Bir tek karelik bir yere sığındım arkadaşlar.
Aha, buldum. Sen gördün mü? Allahu Akbar. Benim canım çok az. Onu da söylemiş olalım. Ha, tamam. Evet arkadaşlar. Böyle daha çok seri gelmesini istiyorsanız aşağıdan link atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın arkadaşlar.